Abbasi halifesi El-Me'mun ile dinden dönen mürtet bir kişi arasında geçen diyalog. El-Me'mun dedi ki, bana söyle. Bizim dinimizde eskiden hoşlandığın şeylerden seni ürküten ne oldu? Vallahi seni hakla yaşatmak, seni hakla öldürmekten daha sevimlidir bana. Sen kafirken Müslüman oldun, sonra Müslüman iken tekrar kafir oldun. Eğer bizde hastalığına bir çare bulursan, onunla tedavi olursun. Şifa bulamaz, ilaç sana fayda etmezse, en azından kendin için mazeret sunmuş, gayretini esirgememiş olursun. Eğer seni öldürürsek, seni şeriat gereği öldürmüş oluruz. Sen de basiret ve yakine dönmüş olursun, tedbir kapısından girmekte kusur etmemiş olursun. Mürtet dedi ki, beni sizden uzaklaştıran dininizde gördüğüm ihtilaflardır. El-Me'mun dedi ki, bizim iki tür ihtilafımız vardır. Birincisi, ezan şekli, cenazede tekbir sayısı, bayram namazları, teşehhüd, selam verme biçimi, kıraat farklılıkları, fetva yollarındaki çeşitlilik gibi konulardaki ihtilaflardır. Bu aslında bir ihtilaf değil, sünnetin bir kolaylığı, genişliği ve tercih hakkıdır. Kim ezanı ve kameti ikişer defa okursa günah işlemiş olmaz, kim dört defa okursa da günah işlemiş olmaz. İkinci tür ihtilaf ise Allah'ın kitabındaki ayetlerin tefsiri ve Peygamberimizin hadislerinin yorumlanmasıyla ilgilidir. Ancak biz vahyin aslı ve haberin kendisi konusunda ittifak halindeyiz. Eğer seni asıl rahatsız eden bu yorum farklılıklarıysa, o zaman Tevrat ve İncil'in lafızları da hem indiriliş hem de tefsir bakımından aynı olmalıydı. Yahudilerle Hristiyanlar arasında hiçbir yorum farkı olmamalıydı. Allah dileseydi kitaplarını açıklamalı olarak indirir, peygamberlerinin sözlerini yorum farkı olmayacak şekilde yapardı. Ama biz din ve dünya işlerinden hiçbirini tam bir yeterlilikle elde edemedik. Ancak uzun araştırma, gayret ve düşünceyle ulaştık. Eğer işler böyle olsaydı, imtihanlar ve sıkıntılar ortadan kalkar, insanlar arasındaki üstünlük ve farklılıklar yok olurdu. O zaman tedbirli ile aciz, cahil ile alim ayırt edilemezdi. Oysa dünya bu şekilde kurulmamıştır. Dinden dönen kişi dedi ki, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mesih Allah'ın kuludur, Muhammed ise sadıktır ve sen müminlerin emirisin.
Bunun üzerine El-Me'mun arkadaşlarına dönerek şöyle dedi. Onun haysiyetini koruyun. Bugün ona iyilikte bulunmayın ki, İslam'ı hürleşsin, düşmanı menfaat için Müslüman oldu demesin. Ama sonrasında ona iyilikte bulunmayı, onu neşelendirmeyi ve desteklemeyi ihmal etmeyin. Bu ona dönecek bir iyiliktir.